Burası mı?
Hı hı. Seninkini de versene.
Niye?
Sen ver.
Ama ya arayan olursa acil bir durum?
İpek İffet'in, Serkan da validenin yanında. Çocuklar dışındaki acil durumlarsa bekleyebilir. Hı? Hadi ver.
Peki.
Başka türlü kendimizi gecenin kollarına teslim edemeyiz. Öyle değil mi?
Mithat?
Şşş. Bu adam rahatınız için gereken her türlü ayrıntıyı düşünüyor.
Hoş geldiniz. Mithat Demircan ve eşi değil mi?
Evet.
Mekanımız tamamen sizindir. Buyurun efendim.
Hoş bulduk.
Sana inanamıyorum. En son lisedeyken şarkı falı tutmuştum.
İtiraf edeyim, ben ilk kez oynuyorum. <laughs> İşliyormuş ama. Hadi sıradaki de bizim şarkımız olsun.
Bizim?
Evet, ikimizin. Şansa bak ya. Hep senin yüzünden.
Neden?
Tabii. Bir şarkı bile bana çok gördün hain kadın. Bir gün beni terk edersen ben şimdi ne dinleyip ağlayacağım? Hı? Tamam, günahını almışım. İzinle.
Nereye?
Ben kendim köprüden bir atıp geleyim.
Şarkımızda benimle dans etmeden mi gideceksin?
Ne oldu?
Biliyor musun? Ben hiç Sinan'la böyle şeyler yaşamadım.
Bunu öğrendiğime üzüldüm desem yalan olur.
Dışarıda olmayı pek sevmezdi. Önceliği işti hep. Zaten şimdi o günlere bakınca öyle bir adamla nasıl beraber olabildiğimi, hatta evlendiğimi anlayamıyorum.
Ben de Sinan'la hiç birlikte olmamış olmanızı tercih ederdim doğrusu.
Ayrılık ve özlem tek bir işe yarıyor galiba.
Neymiş?
Kötü anıların hafızadan hızla silinmesine. İnsan bir süre sonra hep iyi anıları hatırlar oluyor. Keşke Sinan'la yaşadığımız böyle acı bir ayrılık olmasaydı da hem o hem de ilişkimiz bende güzel kalsaydı. Ya sen?
Ben ne?
Ciddi bir ilişkin olmadı mı bugüne kadar? Ya da <laughs> hiç mi aşık olmadın?
Şu an sana duyduklarımla kıyaslarsam yaşadıklarım aşk değil, bir yanılsama.
Niye karanlıkta oturuyorsun?
Kendimi ağır koşullara hazırlıyorum.
Artık biraz da koşulları biz belirlesek.
Teşekkür ederim.
Işığı açtığım için mi?
Hayatıma ışık tuttuğun için.
Asıl ben teşekkür ederim. Varlığın ayakta durmamı sağladı.
Ara sıra dengeni bozsam da mı? Bilmen gereken bir şey var.
Biliyorum. Nil, Serkan'ın annesi.
Yorulma. Sana söz vermiştim. Bunun telafisi yok. Biliyorum. Hoşça kal.
Şimdi gözümde bir kat daha büyüdün.
Sahra.
Başlangıçta niyetin ne olursa olsun, sen çok büyük bir sevap işledin. Bir çocuğun hayatını kurtardın. Onun bir katilin elinde büyümesine engel oldun.
Bir de kanatlarını nereye sakladığını anlasam.
Şimdi benim için zor olan Serkan'a Nil'in oğlu olduğunu unutarak sarılmak.
Gözlerindeki masumiyete bak yeter.
Ne tuhaf.
Ne?
Hayat benimle oyun oynuyor sanki. Nil'in çocuğu bende, İpek ise Nil'in ellerinde.
Bu oyunun galibi sen olacaksın Sahra. Az kalsın bu kadar güzel şeyi bırakıp gidecektin burada.
Ama o zaman her şey çok kötüydü. Gerçi hayatımızdaki herkes aynıydı ama.
Neyse bırak. Konuşmayalım artık onlardan.
Zaten babam da kardeşim de konuşamayacağımız kadar uzaktalar.
Gerçi bundan sonra sanıyorum hayatımız eskisi kadar renkli olmayacak ama...
Nasıl yani?
Yani kaç kovala, kurtar, götür, getir, yok hisseler senin de, hayır benim de.
Evet. Ben bile yeniden Sahra Evliyagil oldum. Herkes hissesine düşeni aldı sonunda.
Ama böylece de ben bekar bir erkek olarak kala kaldım.
Nasıl yani?
Sizin de bildiğiniz gibi küçük hanım, ben Salma Anuar adlı faslı bir prensesle evliyim. Ama şimdi öyle biri yok.
Evet. Sahi. Ne olacak peki?
Sahra. Sahra Evliyagil. Benimle evlenir misin?
Evlenirim.